Emniyet Genel Müdürlüğü trafik cezalarında artışa gitti. iki bin yirmi üç yılı ile birlikte trafik cezalarının caydırıcılığını artırarak güvenliğin sağlanması hedefleniyor. Ancak araçlara uygulanan cezalar yayalara göre daha fazla olacak. Bunun nedeni ise trafikte araçların sorumluluğunun daha fazla olmasıdır. iki bin yirmi üç yılı trafik cezalarına göre kırmızı ışıkta geçmenin cezası yayalar için dört yüz otuz altı T L, araçlar için ise dokuz yüz elli T L olarak belirlendi. Bu cezaların yanı sıra kırmızı ışıkta geçtiği tespit edilen sürücülerin ehliyet puanlarından yirmi puan düşülecek. Bu cezaların yanı sıra kırmızı ışıkta geçtiği tespit edilen sürücülerin bir yıl içinde üç kez tekrarlaması durumunda ehliyetlerine otuz gün el koyulacak. İkinci kez tekrar edenler kırk beş, üçüncü kez tekrar edenlerin ise altmış gün ehliyetlerine el konulacak. Ehliyetlerine iki veya daha fazla el konulan kişilerin tekrar ehliyetlerini alabilmeleri için psikoteknik değerlendirmesine girmesi gerekmektedir. Bu uygulama sonucunda ehliyetlerini almalarında bir engel gözükmezse ehliyetlerini alabilecekler.